Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun da sonuna yaklaşmışız. 7 gün kadar var. Şu an dünyada 198, yerelde de Türkiye'de 4. sıradayım. Bugün oynayacağımız DS de Pekka DS'si, metanın en güçlü DS'lerinden bir tanesi. Bununla hızlı bir şekilde yükselebiliriz. Kraliyet açısıyla birlikte oynamak şart, bu desteği daha da güçlendiriyor. İlk maçımıza geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. Kupalarımız da neredeyse eşit. Bu arada bugün de Dark Goblin'in evrimini de gösterebilirdim videoda. Konuşmak daha iyi gelecek çünkü genelde dereceli maçlar daha çok seviliyor. Dark Goblin evrimini alsam videonun izlenme süresi de azalıyor. Zaten insanlar genelde nasıl bir şey olduğunu merak edip çıkıyor. Çünkü kullanabileceğimiz dereceli maçlar da olmuyor. Sağ tarafa korumalar. Bence Dark Goblin zaten güçlü bir kart olduğu için evrimde şu an gerek yoktu. Ne bileyim, güçsüz bir kart olur, şifacı gibi. Gerçi İksir Golem de bayağı bir baş belası. Ya da işte dediğim gibi herhangi bir kart da olabilir. Daha güçsüz olan. Zaten Bait destler uzun zamandır metadaydı. Şimdi Dark Goblin'i evrim alınca da Bait destler demek ki daha fazla metada olacak. Adam da Mega Şövalye Cehennem Ejderi destesi oynuyor. Şimdi soldan bir koç binicisi. Sağdan ne yapacak o? O da önemli. O Mega Şövalye geldi. O çete atacak koç binicisine karşı. Hayaleti atalım. Kule vereceğiz zaten, bari alalım. Oh tamam. Çeteyi de attı. İstediğim oluyor. Kule takasına giriyoruz da adam 3 taca gelmesin diye evrimli elektro ejderi de attım. Dönüşünde atak yapabiliriz yine. Önemli kartlarını çıkardı. Elektro ejder rakibi çok zorlayacak çünkü büyük büyüsü de yok. DS'sini zaten biliyoruz. Klasik DS'yi oynuyor. Pekka'yı da bırakalım. Maçta bir dakikada nerelere geldi. Yarasa bekliyorum. Adam da iyi taktik yaptı bu arada. Pekka'yı uzaklaştırdı. Kulede elektro ejderi öldürüyor. Neyse, biz vuracağımızı vurduk zaten. Ki Pekka'ya yine bir şey atması lazım. Çok fazla iksir harcadı. İyi ki kule takısına girmişiz. Dönüşünde işimize geldi. Şimdi ortadan bir de koç binisini bıraksak. Sağ tarafı da indireceğiz. Bundan sonra defansı iyi yapalım. Sol tarafı vermek istemiyorum. Goblinstein özelliği iyi çalışır. Oo, tüm çeri çöpe attı. Özellik. Sol tarafa da öfke. Tamam, artık bundan sonra defansa da yatabiliriz. Ana kuleyi doğru çekelim. Ana kulenin canı yüksek ki adam da saldı maçı, güzel. Hemen 3 tacı atabiliriz.
İkinci rakibi de bulduk. Güzel. Adam da Prenses Kulesi kullanıyormuş. Bu desteği en çok zorlayan kule birliği de işte topçu birliği. Bir de adamın defansı normalde de güçlüyse, zehri falan varsa geçmek zor oluyor. Konuya da hızlı girdik. Havan destesi oynuyormuş. Topçu birliğiyle oynasa havanı biraz zorlanırız derdim de şimdi yakalama fırsatımız çok. Adam da ne yapıyor? İskelet kralı çıkardı. Havanı da korumadı. Biz hemen girsek koç binisini de atalım. İskelet kralı karşı sadece korumalar atacağım. Heh. Dönmedi iyi ki. Yakaladık. <laughs> Maçın başında yakaladık derken ooo. Havana yıldırım almış, ne alaka? Harbiden yakalamıştık. Yine iyi vurduk da. Ben kuleyi indiririz diye düşünmüştüm. Neyse yine sağlam başladık maça. Neyse bu metadan da sıkılmıştık. En azından gelecek sezon dengeleme de geliyor büyük. Sadece beni üzen Dart Goblin'e evrimi oldu. O gelmesi farklı bir şey gelse harbiden meta daha iyi olabilirdi. Alan vuran kart gibi bir şey olmuş. Zaten yeterince hızlı hızlı vuruyordu. Bir de zehir etkisi bırakıyor. Neyse umarım gelecek sezon aşırı güçlü olmaz. Solu da yavaştan alalım. Biraz agresif oynayacağım duruma göre. Hasarda bayağı bir öndeyiz. Goblinstein'i bırakalım. Şimdi top arabasını çekip özellikle basabiliriz. Gerçi o zaman da 5 iksir harcamaya gerek yok. Hem havanı bloklayacağız hem top arabasını keser Pekka. Elinde de korumalar yok. Aslında biz soldan direkt girebiliriz. Elinde sonuçta bir bina kartı kalmadı. Atarsa bir yıldırım atar. Öfkeyi bırakalım. Güzel. Koç binisi kulede. 2'yi de vurdu. Havan vursun. Çok önemli değil. Sağ tarafı vermeyiz. Uzatmalara kalmaz maç. Eğer böyle oynamaya devam edersek. Evrimli Pekka'yı da hemen döndürürsek iyi olur. Adam evrimli havanı döndürdü. Ona karşı bayağı çalışıyor. Eski taktik. Güzel. Şimdi havan vurdukça Pekka can basacak. Korumalarla da keselim. Evrimli yarasalar da ortadan kalktı. Güzel. Evrimli elektro ejder çalışır şimdi. O adam da yıldırımı atana kadar top arabası gitti. Evrimli elektro ejderi de nerf gelmiyor bu arada. Unutmuş olabilirler. Belki getirirler. Şöyle korumaları bölelim. Yine elinde bina kartı yok. Koç binisini bıraktım. Bir de öfke. Diğer tarafa doğru çekelim. Tamam artık maçı bitirdik. Son 45 can.
Adam da ısrarla yakalayacağım diye bence havanı çok kötü kullandı. Daha defansif oynayabilirdi. Hem de yıldırım olduğu için belki defansını geçemezdik. Şimdi 3. maça da geçelim. Diğer rakibi de bulduk. Yüksekten de geldi, güzel. Bu oyuncu her zaman Rocket Cycle desteler oynuyor. Versiyonları değiştiriyor ama amacı her zaman destesinin aynı oluyor. Oo, adam da paketi geç attı, güzel. Hayalet iyi vurdu. Normalde şu hasarı çıkartabilmek için herhalde 5-10 tane atak yapmak lazım bu adamın destesine karşı. Savunmaya yönelik destesi olduğu için. Oo, roketi de çıkarmadı. Soldan gidecek Koç Minisi. Buzunu da yanlış attı. Harbiden iyi başlangıç yaptık. Yenebiliriz belki. DS'si bize karşı çok ters. Hem roketi var, paketi var, prensesi var. Hemen de hasar yemeyelim dönüşünde. Büyük ihtimalle madencisi bile yok. Belki 2x'teyken yakalama fırsatımız olur. Zaten 1x'teyken bu kadar vurmayı beklemiyordum. Aslında DS'mizde büyük bir olsa kesin buradan kazanırız derdim de yine belli olmaz. Pekka'yı atalım, evrimi dönsün. Evrimlerle bir şeyler çıkartırız belki. Evrimli elektro ejderi de döndürsek iyi olur. Ortadan bırakalım. Ulan elektro ejder kuleye de vursaydı çok iyi olurdu. Topu döndürmesi lazım. Evrimli buz ruhu attı zaten. Bir öfke. Neyse ki şu evrimli buz ruhu 3 kere değil de artık 2 kere donduracak. Rakip de prensesle farkı kapattı bile. Bunlara karşı da korumalar atmamız lazım. Neyse 2x'e önde girmiş olduk bir şekilde. Köprüden yine prenses yemeyelim. Adam da tam zamanda roketi attı. Neyse şu an elinde roket olmadığı için arkadan evrimli Pekka. Büyük ihtimalle şimdi atacak da atacak kartımız yok ki. <laughs> Kasırga atalım. Öfkeyi de bıraktım. Ulan ya yine evrimi buzunu döndürmüş. <laughs> DS'si de hızlı dönüyor. Sürekli zaten elinde. Atağa kalkamayacağız. Topu atmasına bile gerek yoktu. Sağdan Goblinstein. O kadar atak kuruyoruz sadece bir iksire mahvoluyor.
Oklar da yok ki prenses için. Öfke attım, koç binicisi temizler. Oh be, adamsın koç binicisi. Atağa çıkıyoruz, prensesi öldürdük diye seviniyorum artık. Ne yapalım. Arkadan çıkmaya çalışacağım da soldan çıkarsak roketi yiyeceğiz kesin. Şöyle biraz önden atalım Pekka'yı. Evrimleri de döndürdük. Yok, rakip de böyle çok kolay savunuyor. Roketi yemeyeceğiz diye kartları toplayamıyoruz. Sağdan çıkmaya çalışalım. Sonunda roketi de çıkardı. Şimdi hemen girebiliriz soldan. Döndürmesin de hemen roketi. 3x'teyiz. Pekka'yı da bıraktım. Sağ taraf hayalet. Şimdi evrimli buzruğu gelebilir. Öfkeyi güzel atalım. Yine atak muaf olmasın. <laughs> Çok iyi, öfke oturdu. Evrimli iskeleti de var. Kasırgayı atıyorum önceden. <laughs> Pekka kulede bir tane daha vur. <laughs> Ulan maça bak, hepsi tutmasa var ya. Yenemeyeceğimiz maçtı. Fazla da kupa alacağız. İyi oyundu. Sonraki bir de bulduk. Hemen Goblinstein'ı atalım. Adam da tam sağ tarafa attığı için kasırgayla çekemedik. Bakalım hangi versiyonla oynuyor. Umarım felaket kulesi yoktur. Evrimli Pekka'yı hemen döndürelim. Şimdi öğreniriz zaten bina kartını. Varsa çıkartır. Ulan yine geldi karşımıza felaket. Bir önceki maç anti yenmiştik. Niye yine anti yedik? Gerçi belki roketi yoktur. O zaman da evrimli elektro ejderi çalıştırırız. İlk önce döndürelim. Felaketin de canı azalsın. Belki sağdan koç binicisi de basabiliriz. İlk önce hayalet. Tek atacak. Güzel. Elektro ejder biraz daha yaklaşsın. Güzel. Koç binicisi kulede. Adamın oynadığı bait deste de bence en iyi versiyon. Evrimli iskelet de çok çalışıyor bu destede. Öne bile geçtik. Gerçi evrimli fıçıyı döndürdü bile. Yok artık. <laughs> Sol tarafa kasırgayı attım. Ulan Archie da çok geç vuruyor. Sağlı sollu yedik. Ulan hala prenses atıyor. Düşüp bayılacağım <laughs> şimdi. Oğlum nasıl bir kanser destedir. İksiri de bitmiyor. Ne yapalım? Biz daha fazla harcıyoruz. Yine yiyoruz ama. Koç prinsini atalım da şövalyeyi savunup gerçi Goblinstein atalım. İki tarafı da savunmuş oluyoruz. Yine attı fıçıyı. Özellik basalım da prenses ölsün. 31 can kaldı solda. Güzel, vermedik en azından.
Arkadan bir sağlam hata çıkalım. Roketi var mı yok mu çözemedim. Kaç kart attı? Arkadan bir Pekka. Halen prensesi önden basıyor bir de. Tek kuleyi almak da yetmedi adama. Belki roketi yoktur harbiden ha. Bu kadar agresif oynadığına göre. Farklı bir şeyim var acaba? Hayalet bir tanklasın. Evrimli elektro ejderi de bıraktım. Kasırgayı da güzelce atalım. Felakete de vuracak şimdi evrimli elektro ejder. Yakaladık. Allah kahretmesin. Hay ananı avradını ya. Ulan ümitlendirdi beni boşa. Madem roketim vardı atsana baştan. Tam maçı bitirdik derken 3 taca giderdik oradan ha. Roketi olmasa neyse. Boşa ümitlendik. Hangi canı koruyalım ki? <laughs> Sağ taraf 700, sol taraf şey. Yapacak bir şey yok. Sonuna kadar denedik. İyi oyundu. Videonun da sonuna gelmiş olduk. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. Bu DS'ye devam ederiz de antileri de var. Yapacak bir şey yok. Videoda like atmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.